Bak Vinod, hiç şikayet olmaması gerek, tamam mı? Sen gidebilirsin. Seninle sonra konuşuruz. Buraya benden ne almaya geldin?
Bir şey almaya gelmedim. Biriyle konuşman için geldim.
Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Amca.
Bugün M R ve tomografisi çekildi. Doktor raporlara baktıktan sonra Sanskar'ın durumunu söyleyecek.
Burada ne işi var?
Kendisi söyleyecek.
A amca. A, a, amca. Ragini ve kardeşim Lakşya. Düğün. Ragini ve Lakşya.
Ne cüretle böyle aşağılık insanları evime getirirsin Annapurna?
Seninle konuşmak istedi. Doktor dedi ki...
Yaptığı şeyden sonra benim onunla hiçbir işim olamaz. Kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok.
Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Hiç, hiçbir şey.
Swara lütfen. Lütfen beni dinle. Lütfen Swara. Aa, bu acının hiçbir önemi yok Swara. Ama lütfen beni dinle. Lütfen. Swara lütfen. Swara! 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 Lütfen kapıyı aç.
Neler oluyor?
Swara aç kapıyı. Seninle konuşmalıyım. Swara!
Lakshya Ragini ile tekrar nişanlandı. Herkes bir şey söyleyip duruyor. Eğer acele etmezse...
Biz diye bir şey yok. Sen ve senin ailen. Sen ve ben artık ayrıldık. Ne istiyorsan yapabilirsin. Bana sormana gerek yok. Ancak işler kontrolden çıktığı zaman, o zaman geri dönerim. Ama şimdi seninle konuşmayı hiç istemiyorum. Götür onu buradan.
Sen kötü bir insansın. Kötüsün sen, çok kötüsün, çok kabasın. Anneme bağırdın. Kötü birisin. Sen kötü birisin. Çok kötüsün.
Yeter. Böyle konuşma.
Hayır.
Lütfen. <laughs> Bak.
Sen, sen kötüsün. Kötüsün. Sorun.
Lütfen.
S- senin derdin ne?
Lütfen.
Ragini ve Lakşya'yı evlendir. Ben, annem, kardeşim.
Sanskar, böyle konuşmamalısın hadi.
Herkes mutlu olur. Kötüsün sen. Sen çok kötüsün.
Bir şey daha var Annapurna. Bugünden itibaren bir daha aile sorunların için sakın bana gelme.
Sanskar!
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 Kötü, kötü birisin sen.
Yapma.
Çok kötüsün.
Sanskar!
Hmm, kabasın.
Yapma.
Kötü adam.
Gel.